Burası Kazakistan'ın Almatı şehrinde bulunan Barakholka. Bazı ürünlere Türk etiketi yapıştırmışlar. Türk fiyatı. Pazarın girişinde otoparklar var. Buraya park etmenin elbette bir ücreti var. Bazı işletmeler modern binalarda satış yaparken bazı işletmelerde ise gördüğünüz konteynerlı binalarda. Haftanın 6 günü açık olan pazar, pazartesi günleri kapalı. Çevre ülkelerden de gelip burada alışveriş yapanlar var. Hatta satış yapanlar bile var. Çok sayıda Türk markalarına denk geldik. İşte bazıları da gördüğünüz üst geçitlerde satışını gerçekleştiriyor. Yani bazı kişiler de burada ürünlerini satıyor. Üst geçitin sağ ve sol taraflarını kullanıyorlar genelde. Burada genellikle hac malzemeleri ve gelinlik gibi ürünler yer alıyor. Konteynerlar ise henüz yeni kuruluyor ve burada da yeni bir pazar alanı oluşturulacak.